Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Bibi kasıyorum. Part 2. Part 1'de mikrofon şeyi açık unuttuğum için şey oldu. Sesim gelmedi, o yüzden şu anda part 2 çekiyorum. Bu sefer mikrofon açık. Şimdi hemen şuraya alayım. Arkadaşlar, burada benim bir kulübüm var. Neyse, biz Bibi kasmaya devam edelim. En son kaybetmiştik. Tam kaybetmemiştik. Üçüncü falan olmuştuk. Şimdi devam edelim. Öldü. Gel lan buraya. Hadi. Dur. Şimdi hiçbir sıkıntı yaratmaz bize. Yok edelim ya. Ya geber, canları daha toplamadan. Bak lan bunu. Hayır. Edgar hayır ama ya. Ama Edgar ya. Böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz Edgar ya. Neyse, geri geldim. Tak. Tak. Geberdi. Hayır oğlum. Böyle dik. Ve bu bizim için çok iyi. Biz öldüğümüz için ya. Şimdi sen şu an sıkıntı yok. Biraz önce yaptığımız gibi pil. Ama o şey çıkmadı. O yüzden sıkıntı yok. Adam 12 yük. Bizim Miko ne yapıyor be? Ama Kadir çok güçlü. Prens çok güçlü be. Hadi. Prens çok güçlü. Altına da ulaştı ya. Neyse. Buna bakın ya. Buna bakın lan. Size gününüzü göstereceğim. O. Dislike işareti. Şimdi devam. Görevler de oluyor. Oh. Mis mis.
Şunu bir yapıştırıyorum. Çok iyi yapıştırıyorum. Ya bir tane de AFK var bizim. Evet, takımda. Neyse şunları bir alalım. Tak. Tak. Uy, ne yapıyorum ben? Neyse şimdiden iyi yükümüz oldu. Fena değil. Bu hala mı AFK? Ha, ne yapıyor adam tuvalette, ne yapıyor? Bir saat. Tuvalete gitmiş herhalde. Geldi. Bana tuvaletini yapmış, yıkamış gelmiş. Neyse. Diğerleri nerede? Şöyle yapıştıracağım. Yapıştıracağım şunları. Hayır, hayır, hayır ya. Ya böyle şey ya. Oho, biz doğana kadar. Dikkatli olun. O kadar yüküm vardı gitti yani. Neyse. Ne yük toplamışsınız. Şunu bir soksak. Uy. Uy ya yine geberdim. Sürekli yük bırakıyor. Böyle bırakıyor. Uy, ne oluyor bizim takım? Ne yapıyor? Bizim takım yok ediyor. Oh. Vallahi motor çarpacak mı? O güzel mi? Evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Uy. Topu vurdum. Allah çok iyi gidiyor şu anda. Bir sefer de hadi, hadi be, hadi. Kazandık burada. Bayağı güçlüyüz çünkü. Gel. Bak. Tek tek. Tek attım. Yani 20 şey oluyordu. Oh, görevler de geldi. Mis bunlar. Sıkıntı yok. Ya hala kimse açılmadı. Yes. Kupa artıyor. 80 kredi. Ne yapacağız ki? 80 çok az. Böyle bir şöyle bir 800 ya da 900 kredi. Çok iyi. Böyle böyle. Neyse. Bir çakalım. Ne oldu?
Böyle çok güzel olabilir. Oğlum ne oluyor? Tam bir araya gel tam. Hayır oğlum hayır. Ah, sörcük sörcük yapma. Sörcük yapma. Sörcük yapma. Olmaz sörcük. Oğlum ya yükleri o aldı. Geberecek geberecek, bir vursam da geberecek. Hayır lan Barley Barley Barley. Barley kaza vermiyor. Barley seviyesi çok. Ne oluyor? Piper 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 Piper. Hayır hayır. Hayır oğlum. Kaç. Şimdi bir şey sayesinde yavaşladı. Ne oldu orada? Ne oldu? Çok garipti. Sen de kaç. Kaçtım. Kaçtım çok iyi. 800'leri var oğlum, biz bunu nasıl kazanacağız? Kaybettik tabii ki. İkinci mi olduk? Yeah, ikinci olduk be. Devam. Yok. Çok la. Çok iyi. La. La. Oh oh. Bizim başıma. Geber. Oha. Oha, hayır, hayır. Vallahi geberiyorum ha. Allah şu kulede. Oğlum tankı mı ya? Tankı çok vuruyor bu. Kule tank var. Hayır oğlum hayır ya. Çok gıcık. Hayır kule. Biraz bırakayım. Bir sıkıntı yaratmaz lan. Bir vursak uy. Allah kule sıkıntı derken. Kule öldü mü lan? Hayır Kenji onları alma Kenji ama ya. Kenji ama Kenji. Adamın neyse. Hadi. Bak bak kaldı. Bir vursam.
Ne yapıyorum ben? Can! Oğlum o kadar 11 yük vardı. Neyse. Güzel gidiyoruz. Şimdi bir 30, şimdi diyorum ya. Bakalım bir 30 kademe falan çıkartacağız. Ama yavaş yavaş. Valla bu video daha uzun olabilir. İlk video gel. Yine mi? Neyse. Uy, vuramıyor adam. Vuruyor bayrağında. Yok yok, ben öleceğim. Yok, yaklaşmayın, öleceğim. Can çabuk can can. Hayır hayır hayır. Ne oluyor? İki yükle ne yapacağız biz? Aa, koltuk koltuk. İki yükle var. Ha. Oğlum adam 8 yükle yine mi kaybedeceğiz? Kaybedeceğiz diyorum ya. Ben boşuna bastım. Oha oha be oha. Var ya. Kaybettik. Geçen de üçüncü olduk, dördüncü olmadık. Artık biz bir başka bir oynayalım. Bir de elmas kapmaca. Oha. Ha, gelmiş gelmiş. Ve Allah'ın kaldı. Yavaş çok kaldı. Allah şimdi 14.000 kupa olmak. Aa, 14.000 var çünkü 14.000 kupa oyununu başka bir zaman yapacağım. Vallahi istemiyorum. Direkt 14.000 kupa olmak. Şimdi şuraya hoppa. Evet. Neyse bir şey olmaz hadi. Şunu bir vursak. Aha aga be. Vurduk. Oldu bütün hepsini. Elmaslar gitti. Elmaslar gitti. Gitti elmaslar.
Neyse. Ne yaptım? Çok saçma vallahi. Vallahi geberdim. Neyse. Kaçın siz. Kaçın. Kaçın. Beni gebertebilirsin ama ondan değil. Bunları gebert. Benim tek aldı. Karlı gebertebilirsek. Ya adam aldı yükleri, saldı gitti. Ya bunu kaybedersek çok kötü olur. Hadi be hadi. Uy. Karl nerede lan? Karl kaçtı ya. Kaçıyor. Gel buraya Karl. Sıkıştırın. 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 Yok, kaybettik. Neyse ben ne yapayım bari. Huba. Maç bitti. Yok, kaybettim. Ama 14.000 değil ya, sıkıntı değil. 14.000 ne daha varmış. Hı, sıkıntı değil. Biz devam edelim. Birazcık daha kasalım. Yapacağız. Ha, elmas olmaz. Vallahi bir savaş topu görelim. Bayağı da girmiyoruz. Bir yapıştıralım gelelim. Neyse. Size götürelim topu bak. Direkten gol. Bizim takım çok iyi gidiyor çünkü bak. Yürüyeceğim yürüyeceğim. Bam direkt. Ya şöyle gelenleri bir yapıştırayım da. Oğlum ne yapayım? Ben gidiyorum bye. Bye. Sen yanlış yere atıyorsun. Bak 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 bak. Bitti. <clears throat> Hemen bitti. Bir tane oynayabilir savaş topu. Bence oynayalım. Hayır ya, kademe atlamamıza çok az kaldı. 22. kademe olacağız. Şunu alalım. 100 kredi belleş. Belleş belleş. Allah Phoenix açıyoruz. Acaba geldi mi ya? Şuna bak, kredi almayayım, belki şey gelir, şey teklif mi? Bunu gelirse valla değiştir bir basacağım. Ne alacağım ben? Bunu daha güzel bence.
Bence yine yeneceğiz gibi geliyor bana. Bana bak lan. Barış lan ne yaptı? Hayır. Büyük bir mallık yaptım yine. Neyse sen halleder bence. Yes be. Ha, bak. Oğlum bak gidiyoruz gidiyoruz. Ne yaptım ben, ne yaptım? Neyse ben gidiyorum. Bak bak bak. Direkt gol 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 gol. Maç bitti. Kademe 22 olduk be. Ve arkadaşlar bu kadar yeter. Bay bay.